Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Sadakallahul azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, affı, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Günümüz, haftamız, ömrümüz hayırlı ve mübarek olsun. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri asla bizim gücümüzün yetmeyeceği, uyumak ve uyanmak gibi iki büyük hadiseyi bu gece yaşadık. Uyumak da elimizde değil, uyanmak da. Cenab-ı Hakk'ın verdiği, bizlere verdiği nimetler, artık o hormon nasıl? Hem uyanıyoruz hem uyuyoruz. Elimizde olmuyor. Sabaha kadar vücudumuz çalıştı. Bütün arıtmalarını yaptı, göndermelerini yaptı. Ya gerçekten muazzam bir hayat içerisinde kusursuz imtihandan geçiriliyoruz. Cenab-ı Hak bizleri bu bilinçten ayırmasın. Bakara suresine gelmiştik değerli kardeşlerim. Tefsir sohbetlerimizde Fatiha suresinde bir haftadan fazla durduktan sonra Bakara suresinin ilk ayetlerinde de birkaç gün durabilecek gibiyiz. Değerli kardeşlerim, zira ayet-i kerimeler, Allah'ın kelamı çok zengin, çok derin. Bundan sonraki ayette de belki bu kadar durmayacağız ama biraz ilerlemek adına hepsi birbirinden derin. Ama çoğumuzun ezbere bildiği, namazlarımızda okuduğumuz Bakara suresinin ilk ayetlerini yine birkaç gün işleyecek gibiyiz değerli kardeşlerim. Birinci dersimizi yapmıştık. Elif, La, Mim üzerinde durmuştuk. Allah Celle Celaluhu'nun bu bildiğimiz, anladığımız kelimeler, cümleler, harflerle bize ne büyük gerçekleri anlattığı, ne büyük mesajlar verdiğini, eşsiz mesajlar, benzersiz mesajlar verdiğini anlatmıştık değişik örneklerle birinci dersimizde. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh demiştik. O kitap yani Kur'an yani vahiy Onda asla şüphe yoktur demiştik. Bu kelimeyi la raybe fihi, asla şüphe yoktur derken kesinlikle Allah'tandır dedik ve Allah'ın indirmiş olduğu din tam manasıyla insanı dünyada, ahirette tatmine ulaştıracak, kalbini, gönlünü, aklını tam manasıyla tatmine ulaştırıp insanın dünyasını, ahiretini güzelleştirecek kesin ve tek gerçek İslam'dır. Bunun üzerinde durmuştuk. Bugün bir ilave daha yapalım buna. La raybe fihe. Bu Kur'an kesinlikle Allah'ın kitabıdır. Onda asla şüphe yoktur. Ve Allah'ın kitabı olduğu için onda en küçük bir çelişki, tereddüt de yoktur. Birbirleriyle uyumsuzluk, çelişki yoktur. Kur'an'ı gerekli araştırmalar yapmadan okuyanlar bazı ayetler üzerinde çelişki var zannedebilir ama bu kesinlikle işi bilmediğindendir. Teferruatını olması gerektiğini bilmediğindendir. Bazı din, İslam, Kur'an düşmanlarının bu konular üzerinde yoğunlaştıklarını görürüz ama gerçek bir alimin bir bilenin karşısında bunların söyleyecekleri bile söyleyebilecekleri hiçbir şey yoktur. Bu yüzden biz de Kur'an çalışmalarımız olarak her sabahı ayırdık. Yani her sabah Kur'an çalışması yapıyoruz. Kur'an'ı bilmemiz lazım. Kur'an'ı anlamamız lazım. Nefsimizin, şeytanların, günümüz iki ayaklı görünen şeytanların bu konularda gelebileceği tehlikelerine, bize getirebilecekleri tehlikelere karşı Kur'an bilgimiz, bakış açımız gerçekten iyi olması lazım değerli kardeşlerim. İşte bu kitap kendisinden şüphe yoktur. O müttakiler ve sakınanlar için değerli kardeşlerim ve arınmak isteyenler için bir yol göstericidir. Bu kitap değil hüdellil müttakin, bu kitabın çok önemli bir özelliğiymiş. Kur'an-ı Kerim'in en önemli özelliği müttakiler için, yani sakınanlar ve arınmak isteyenler için, duyarlı, ilgili, meraklı, bu işe yönelmek isteyenler için bu kitap bir yol göstericidir. Değerli kardeşlerim, bunun üzerinde de durmuştuk bu ayet-i kerimenin. Bugün niyetimiz 3. ayet-i kerimenin üzerinde durmak ama bununla ilgili de birkaç bir şey söyleyelim. Kitabın yol göstericiliği hakkında. Öncelikle değerli kardeşlerim, insanları hidayete ulaştıran peygamberimiz bile değil, değil mi? Peygamberimiz bile sen istediğini hidayete erdiremezsin diyor Kur'an-ı Kerim. İnneke lâ tehdî men ahbebte. Peki Kur'an ne? İnsanları hidayete ulaştıran işte Kur'an-ı Kerim. Eğer hidayete eriştirme kulların elinde olsaydı, Peygamberimiz bile bu konuda yakınlarını, sevdiklerini, istediklerini hidayete eriştirebilirdi. Ama çok ilginç, hidayete eriştiremiyorlar. Peki hidayete eriştiren kimmiş? Kitaba göre Kur'an-ı Kerim.
Bunun şöyle bir hikmeti, güzelliği daha var. Peygamberler, insanlar ölür ama kıyamete kadar Cenab-ı Hak Kur'an'ı koruyacağı için kitap, Kur'an, vahiy kıyamete kadar insanlara yol göstermeye devam edecek. İnsanlara hidayete iletmeye devam edecek. Ama kimi hidayete erdirecek? Burası çok önemli işte. Bu ayet-i kerimede bu diyor. Kur'an kimi hidayete erdirir? Üzerinde profesör olmak için çalışanı mı? İçinden değişik mesajlar, bilgiler, tarihi bilgiler çıkarmak için çalışanı mı? Bu yüzden çok çalışanı mı? Değil. Samimi bir şekilde onu okuyup, ona inanıp ve onun yol göstericiliğine gönülden inananlar, işte müttakileri, bunları hidayete erdiriyor. Bu yüzden Kur'an'ı okuyan birçok müsteşrik, oryantalist de diyorlar bunlara. Bunlar iman etmemişler. Kur'an üzerinde ciltlerce kitap yazsalar da okuma niyetleri bozuk olduğu için bunlar Hristiyanlardan, ateistlerden Kur'an araştırmacılar yani bu söylediklerim. Müsteşrik ve oryantalist bunlar. Kur'an üzerinde bilimsel, profesyonel çalışıyorlar yani. Okuyup, anlayıp kendi akıllarını, ruhlarını zenginleştirmek için, güzelleştirmek için çalışmıyorlar. Böyle olunca bunlara hidayet etmiyor Kur'an işte. Ya da üzerinden para kazanmak için, akademik kariyer yapmak için okuyanlara da hidayet etmiyor. Kime hidayet ediyor? Gerçekten bana ne güzellikler verecek ki yani bu? Beni nasıl değiştirecek acaba? Okuduğumda nasıl bir seviyeye, pozisyona geleceğim? İbadetlerim nasıl güzelleşecek ki? Namazım nasıl güzelleşecek ki? Davranışlarım, sosyal, ekonomik, aile hayatım nasıl değişecek acaba? Hangi mertebelere ereceğim? Bana neler öğretecek? Beni nasıl olgunlaştıracak? Düşüncesiyle, imanımı nasıl arttıracak düşüncesiyle, merakla, ilgiyle okuyanları Kur'an-ı Kerim hidayete erdiriyormuş. Müttakileri. Bu yüzden bir hocanın tefsiri çok hoşuma gitti. Dedi ki, yani bildiğim diyor İslami sohbetlere katılan birçok kişi var diyor. Değişik cemaatlere de giden, sohbetlere giden, hocaların sohbetlerine, ev sohbetlerine, cami sohbetlerine yıllardır giden insanlar bilirim. Aile hayatında, sosyal, ekonomik hayatında, dindarlık hayatında hiçbir gelişme yok diyor. Çok ilginç. Sohbetlere de katılıyor diyor. Çok da hiçbirinden de kalmıyor diyor. Ama gördüğümde hiç faydası yok diyor. Acaba niye gidiyor? Bunun niyetini bilmiyoruz işte. Orada bir kimlik edinmek için mi? Mesela FETÖ terör örgütünün Birçok müntesipleri vardı. Gidiyorlardı, çok çok para harcıyorlardı. Ama bunların büyük bir çoğunluğu şöyle bilebildiğimiz kadarıyla evladını bir yere yerleştirebilmek için, malını iyi pazarlayabilmek için, kendini iyi tanıtabilmek için o cemaatin bir şekilde içerisine girip cemaatlerin artık bu şekilde gidenler de olabilir. Çünkü baktığınız adamın hayatında hiçbir değişiklik yok mu? Yani değişiklik sabah namazına hiç başlamamış. Hala öğlen ikindinle orta camide gelip gidiyor. Kritik namazlara gelip gitmiyor hiç. Daha çok sevaplı olanlara merakı, ilgisi, iştiyakı yok. Bakmışsın infak konusunda, Allah yolunda mal harcama hususunda bir gelişme yok böyle. Hala pinti, hala cimri. Okuduğu, dinlediği hiç etki etmiyor adamı. Bunlar çok kritik. Allah bizi onlardan eylemesin. Her okuduğumuz, her dinlediğimiz bize kapılar açsın, bize mertebeler atlatsın inşallah. Bu yüzden işte Bakara suresinin ilk ayetleri müminlerin özellikleri olduğu için biraz fazla duracağız. Evet, üçüncü ayet-i kerimeye geçelim. Bugün asıl konumuz üçüncü ayet-i kerimeydi. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. O müminler, bakın Cenab-ı Hak kurtuluşa eren müttaki müminleri bu kalan üç ayet-i kerimede özelliklerinden bahsediyor. Ama bunlardan da ibaret değil. Kur'an-ı Kerim'in bütününde müminlerin özelliklerinden bahsediliyor ama müttakilerin, yani ne demişti? O müttakiler ki Kur'an onlara yol göstericidir. Bu Kur'an onlara hidayet eder, yol gösterir. İşte onların ilk özellikleri اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ, onlar gayba inanırlar. İman. Birincisi gayba iman. Bu ayet-i kerimede üç özelliğinden bahsediliyor. İkincisi namazlarını kılarlar. Üçüncüsü de kendilerine verdiğimiz mallardan Allah yolunda harcarlar. Müminlerin üç özelliğinden bahsediliyor. Değerli kardeşlerim, iman gerçekten çok önemli bir özellik. Burada kalbin ameli olan imandan bahsediliyor. Ben dün çocuklara sordum. Kalbin ameli nedir diye sordum. Bilemediler, düşündüler. Kalbin ameli. Aslında ilk aklına geldiklerini söyleyemediler. Kalbin ameli nedir? İman. Bedenin ameli namaz, malın ameli infak, harcamak, Allah yolunda harcamak. Cenab-ı Hak bu üç ana özellikten bahsediyor. Birincisi iman. Değerli kardeşleri, iman Peygamber Efendimizin bize bildirdiklerini, Kur'an-ı Kerim'in bize bildirdiklerini aklımızın da yönlendirmesiyle, irademizin de yönlendirmesiyle bütün bu bildirilenlere inanmak demek. Bu bildirilenler de اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ işte. Gayip olarak bildirilmiş. Hiçbirini görüp gözümüzle görme ya da laboratuvarda test etme imkanımız yok neredeyse.
Nedir onlar? Ben şurada Diyanet Meali'nin çok güzel bir şeyini aldım orada. Gaybı da çok güzel bahsetmiş. Diyor ki gayıp gözle görülmeyen, akıl, duyular ve benzeri beşeri bilgi vasıtalarıyla bilinmeyen varlıklar. Müminler bunlara iman ederler işte. Akıl Kur'an'dan gelen, Peygamberimizden gelen bu gayıp bilgilerini kendi akıllarıyla, iradeleriyle üzerinde yoğunlaşarak, biraz da imana böyle bir katkı var. Ezberci bir iman değil. Bunları benimseyerek. Bizim işte tefsir yapma sebeplerimizden biri bu. Yani vaktimizi harcayarak, zamanımızı harcayarak, aklımızı da kullanarak, irademizi de kullanarak imanımızı pekiştirme, arttırma derdimiz bu. Başka derdimiz yok. İşte gayıba böyle iman edeceğiz. Değerli kardeşlerim, gayıp böyleymiş. Mümin gözle görülmeyen, akıl, duyular ve benzeri beşeri bilgi vasıtalarıyla bilinemeyen varlıklar, ilişkiler ve oluşlardır. Nedir mesela? Bizim kesinlikle iman edeceğimiz, şeksiz şüphesiz Allah bildirdi, Kur'an bildirdi, Resulullah bildirdi diye iman edeceğimiz şeyler Allah, vahiy, kader, yaratılış, ruh. Değil mi? Biz bilmiyoruz. Bizim ruhumuz ne zaman yaratıldı? Ne zaman bize üflendi? Bilmiyoruz. Ne zaman alınacak bilmiyoruz. Bizim için kayıp. Ve alındıktan sonra berzah aleminde şu andaki ruhlar nasıl? Yeri gelmişken söyleyelim. Yarın öğle öncesi derslere başlıyoruz. Bugün geçen bir kardeşimiz de düşmüştü ya, bugün öğlenden önceki dersimiz namaz hangi hallerde bozulabilir? Fıkıh derslerine bugün başlıyoruz. Mesela yanındaki insanlar namazı ne yapması lazım düştüğü zaman bir kardeşinin? Bunu bugün öğlen işleyeceğiz. Yarın da berzah alemi, öldükten sonra kıyamete kadar ruhların durumuyla ilgili hadislere, ayetlere bakmaya çalışacağız. Şimdi biz bilmiyoruz işte, bunlar kayıp alemi, bize bildirildiği kadar bilebiliyoruz. Ruhlar şu anda ne yapıyor yani? Bu gibi mesela vahiy, Peygamber Efendimiz'e Cebrail Aleyhisselam, biz Kur'an-ı Kerim de bizim için bir kayıp. 5 vakit namaz da kayıp aslında kılıyoruz ama bize nasıl emredildi, Peygamber Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'la nasıl buluştu, nasıl aldı bunları bilmiyoruz. Ama inanıyoruz. Çünkü bunları gözle görme imkanımız yok. Evet, kıyametin zamanı ve yeniden dirilme, toplanma, sırat, terazi, cennet, cehennem hep kayıp alemine dahil haberlerdir. Bunları hiç bilmiyoruz işte. Bunları Kur'an'ın ve Peygamberimizin haber verdiği gibi inanıyoruz değerli kardeşlerim. İşte müminler اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ, gaybe inanırlarmış. Ve bir de ne yaparlarmış? Ve يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. Bu kadar iman hareketsiz bırakır mı insanı? Müminlerin ikinci özellikleri namazı kılarlar işte. Bu namazı da devamlı geliştirmek için uğraşırlar. Ezberci namaz kılamaz gayba inanan bilinçli bir Müslüman.
Hani bizim dertlerimizden biri de bu. Kıldığımız namazı Fatiha üzerinde o kadar durduk bir haftadan fazla. Niye? Namazı daha iyi kılabilmek için. Diğer ayet-i kerimelerde olduğu gibi namazı huşu içinde kılarlar. Devamlı kılarlar. Ve onu korurlar müminler. Devamlı korurlar. Üstüne koyarak giderler müminler. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Müminlerin üçüncü özelliği de burada Allah yolunda infak ederler. İlk önce akla gelince maldan infak geliyor. Maldan infak. Allah ona ne verdiyse 3 lira 5 lira Allah yolunda harcayabilen insan. Çünkü malın bir emanet olduğunu bilir. Rızıkla ilgili çok önemli bir kelime daha var değerli kardeşlerim. Bunu söyleyip bitireyim. Rızık bizim kullanabildiğimiz şeyler bizim rızkımız. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifiyle Adem oğlu malım malım der. Giyip eskittiğinden, yiyip tükettiğinden ve infak olarak Allah yolunda harcadığından başka ne malı var ki diyor. Bizim üzerimizde hesabımızda paralar, tapular, şunlar bunlar olabilir. Ama biz onlardan hepsinden her an istifade edemediğimiz için onlar bizim rızkımız değil diyor. Birebir yiyebildiğimiz, istifade edebildiğimiz evlatla rızık, evde rızık, eşle rızık ve en önemlisi değerli kardeşlerim, bütün bunlardan Allah yolunda harcayabilen, Allah yolunda bunları yönlendirebilen, seferber eder müminler. Bir de rızık deyince işte sadece mal değil, ilim de bir rızık. Nasıl mal paylaşılması gerekirse ilim de paylaşılması gerekir. O da bir rızık. Rızık, o ilim rızkının da zekatı, sadakası var. Bizler de bunu yapmaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak muvaffak eder inşallah değerli kardeşlerim. Bu yüzden rızkın çeşitleri çok fazla. Bütün mal, evlat, eş, bütün bu Allah'ın bizlere vermiş olduğu sağlık, akıl, irade, bunları Allah yolunda kullanabilmekte rızkı infak etmek demektir değerli kardeşlerim. Bugün de ikinci ayet-i kerimeyi biraz özetleyerek de olsa anlatmaya çalıştık. Yarın da kalan ayet-i kerimeleri, müminlerin, müttakilerin kalan özellikleriyle Elif, Lam, Mim, Zâlikel kitâbü lâ raybe fîh diye bildiğimiz o ilk 5 ayet-i kerimeyi yarın bitirmeye çalışacağız inşallah. Cenab-ı Hak namazlarımızı kabul eylesin. Bugün öğlen sohbetlerimiz, ilmihal sohbetlerimiz de başlıyor. Tekrar duyuralım. Artık Ramazan bayramına kadar Cenab-ı Hak onu da bereketli eylesin. Güncel meselelere fetvalar. Çok önemli, çok güzel. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.